Şimdi Sabancı Holding'in şu grafiğine baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Son günlerdeki yan tahtaların, halka arz endekslerinin düşüşüyle, ortalamaların kat ve kat altında kaydırak gibi düşüşüyle karşılaştırdığımızda Sabancı Holding'in şu grafiği size neyi ifade ediyor? Kafanıza yastığınızı rahat koyduğunuz günleri mi ifade ediyor? Gece rahat uyudunuz. Arkanıza bile bakmadan kademeli maaşınızın belli bir kısmıyla alım yaptığınız güzel günleri mi hatırlatıyor? Evet, gerçekten de öyle. Şöyle bir baktığımızda Sabancı Holding'in grafiği hani aylar içinde, yıllar içinde pek değişmemiş. Arada sırada 100 günlük, 200 günlük hareketli ortalamaya gelmiş. 100 ve 200 günlük. Ama yatırımcısını öyle kolay kolay üzmüş bir firma, şirket değil. Bir de Sabancı Holding'in iştirakleri var. Bakın son 5 yılda Sabancı Holding iştiraklerinin performansları halka arzında profili bizlerle paylaşmış bakın. Çimsa %4100 yapmış arkadaşlar. 41 kat 5 yılda. Diyeceksiniz ki ya 5 yıl önce arabalar şu kadar paraydı, evler bu kadar paraydı. İşte 41 kat gitmiş olabilir. Enflasyonu da koyun içine. 20 kat gitsin ya. Al Akçansa 2159 yüzde. 21 kat. Sizin 5 yıl önce cebinizde nakit, cash parayla araba alamadığınız, ev alamadığınız zamanları düşünün. 5 yıl önce bir araba parasını, bir ev parasını Çimsa'ya koymuyorduk zaten. Olay o değil. Olay 5 yılda bu kadar kazandırmış, zengin etmiş olayı değil. Siz 5 yıl boyunca her ay 500 TL, 250 TL, 100 TL atmış olsaydınız Çimsa'ya, örnek yani bana. Yani demiyorum ki yapmadık. Ben de yapmadım. 60 olsaydık eğer, Çimsa şu an bize yatırdığımız toplam paranın en kötü ihtimalle 3 katı 4 katı para kazandıracaktı. Kademeli birikim yaparken hani biz eskiden kumbaraya atıyorduk ya 3 lira, 5 lira, 2 lira, 2 lira neyse. O zaman 3 lira 5 lira da yok. Daha az düşük paralar vardı. Yani mantık o. Sen biriktiriyorsun onu kumbarada ama yerinde saymaması lazım. Yatırdığın para 41 kat gitmiş 5 yılda Çimsa'da. Teknosa'da 30 kat, Akçansa'da 20 kat, Brisa'da 19 kat, Sabancı Holding'de 13 kat gitmiş. 13 kat Sabancı Holding. Enerjisa'da 12 kat. Bakın BIST 100 endeksi 11 kat gitmiş 5 yılda. 11 kat. Hatırlıyorum ben ya 700 puanlar mı? Öyle bir şeydi ya. Hatırlıyorum yani.
Akbank 10 kat, Afyon 10 kat, Agesa 9 kat, Kordsa 7 kat, Carrefour 6,5-7 kat, Aksigorta en kötü o gitmiş, o bile 5 kat gitmiş. Yani yılda %100 kazandırmış. Yani velhasıl kelam arkadaşlar, uzun vade kademeli alım candır. Özellikle böyle holding iştiraki şirketlerden alım candır. Bunlar burada söylediklerimiz tabii ki şunlardan benim elimde bir tanesi var. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz burada. Zaten kelin şeyi olsa kendi şeyini saçına sürer de o ayrı mesele de. Yani velhasıl kelam şöyle bir dönüp son bir aya bir bakın. Bankalar gidiyor, holdingler gidiyor, yan tahtalar durmuş, halka arzlar durmuş, böyle ne durması, tepe taklak düşmüş. Umarız iyi olacaklar. Umarız toparlayacaklar. Kademeli uzun vade birikime devam arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz.